Senin derdin ne? Ne öğrenmek istiyorsun?
Bir dönem ben sıkı estim. Benim gözümü çıkarıp içeri attılar. İskender kasırga gibiydi. Adamın nefesini kestiler. Aslan, Ersoy, Mete. Hepsi bitti. Hepimiz bittik. Sen herkesten sert, hepimizden daha uzun estin. Irak'a girdin. Filistin'e girdin. Suriye'ye girdin. Arada yüzünü çizdiler ama hala esmeye devam ediyorsun. Bu rüzgarın kaynağı neresi?
Ölümsüzlük şerbetini içtim. O şerbeti herkes içemez. Bedelini ödemeden içmeye kalkarsan yakar.